Evet kardeşim, otuz bir kişiyle başlamamızın şerefine <laughs> şöyle bir inelim. Mükemmel bir sayı bu arada. Bela geliyorum demez. Skycı gelir. O kas çok da lazım değildi ya. M dört. Şimdi burada bölgeyi bilmek çok önemli. Hemen önümde biri var. Kardeşim. Seni bir alayım hemen. Üstümde biri var. Bak. Alttan mı geliyorsun? Gel. Bak. Var mı molotof? Ato merdivenden birkaç adım daha kardeşim, korkma. Korkma, bir şey olmayacak. Şimdi. Ya hak. Oy, pompalısı varmış. Vallahi bir tuttursa direkt lobi hiç. Sorgu sual yok. Seni bir alayım. Şu tarafa oynayayım, kilimi çalmasınlar. Çalma bak kilimi. Kilimi aldım. O adam değil ki Tuncay, her gördüğünü ateş ediyorsun ya. Ha bak burada ölmüş. Aha, soldan biri geliyor, düşme. Kardeşim. Bak ağacın arkasında durdu. Kayanın. Buna buradan oynanmaz. Şöyle üstüne doğru bir zıplayayım, bu geri kaçıyor. Tam altında herhalde. Ne yaptı? Diğer tarafa mı indi bu ya? Çalma. Eyvallah. Şuradaki adamın D B S'i var. Ve yargı dağıtıyor adam. O kaçan ne yaptı? Burada yatıyor mu? Önümde. Duydum. Seni bir alayım. Tekrar çıkacağım yukarıya ya. Şu D B S'inin altında meze olmak istemiyorum. Aha. Şöyle bir korku ateşi. Adam pompalıyla gelene geçene vurdu orada bak. Dur şimdi üst tarafta bir hareketlilik var. Bak bak yapma. Sana yapmamanı söylemiştim değil mi?
Beni bıraksa ben gidecektim. Aha. Arkadaşı var. Hayır hayır hayır. Çok güzel öldürdük bu arada. Şimdi tam önümde birileri olması lazım. Kafa kafaya çarpışabiliriz adamla. Şu tarafta da bir ekip var. Şimdi plansız ilerlersen ölürsün abi. Yapacak bir şey yok bak. Gördüm. Aldım. Kili direkt geldi. Bu değil, bu tarafta sıkan başka biri daha var. Kardeşim üç x falan verseydim bari ya. Şu önümdeki evde olabilir. Aha. Hadi be. Bir aç olsaydı alırdım onu da, hiç açı yoktu. Önüme doğru geliyor. Kardeşim geldim. Ne yaptı? Nereye gitti bu? Alana düştü biri. Duydum. Bot. Tamam, o ölür zaten. Hala şu tarafta birileri var bak. Birini öldürdü. Alana düşme bak kardeşim, gel buraya. Kill lazım bana bak. Aha. Eyvallah. Seni bir alayım hemen. Bu bayıldı, bunun arkadaşları var. Şu hakim tepeyi alalım bir. Son altı, beş. İçeride yılan yok değil mi? Şu drop'a birileri mutlaka oynamıştır.
Aha, gördüm seni. Hain dropçu. Bizim mermi boncuk atıyor sanki. Aynen abi, bizim mermi boncuk atıyor. Adamın iki mermi mi? Şaka mısın ya? Oraya doğru oynayacağım. Şöyle bir silahımızı omzumuza alalım ve koşalım. Hı hı. Arkadan birileri geliyor. Dur şu ön tarafı temizleyeyim, döneyim hemen. Kardeş loot'unu verir misin bana? Biraz beş elli altı. Eyvallah. Dur şimdi drop'a bakmayacağım. Şu taraftakileri tutmam lazım. Son üç. Şu an yolda olmaları lazım. Ateşler. Aha. Biri bana bir şey mi fırlattı? Bak ya biri yakın bir şey fırlattı bana ya da uzaktan biri denedi. Aha. Kenny Mac. Seni şöyle bir alalım. Son bir versus birim. Alabilirim onu. Evet, kendime güveniyorum. Umarım görürüm. Ölümüne yılansa zaten yapacağım hiçbir şey yok. Kardeş bir göster kendini. Şu an tek güvencem yanımdaki ağaç. <laughs> Bak hala bir yerlerden bir şeyler atıyor bana ya. Bu adam beni görüyor bak. <laughs> Ama ben onu görmüyorum. Bak şimdi. Şuna şöyle bir zıplasam. Oy. Oy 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 oy. Zıplanmaz bu adam. Nerede ki bu? Bak V S S M S S almış eline. Ya şu evde. Bir gazoz daha içeyim de. Neyse ki alandayım. Yok. Hala atıyor. Şu evde bu büyük ihtimal ya.
Evet. Yat abicim. Sıkıyor sıkıyor da. Gördüm lan seni. Kayanın orada bak. <laughs> Ölmen lazımdı. Neyse bir mesaj verdik yani adama. Biz boş değiliz dedik bir. Buradan da oraya bir güdümlü atarsam alan ölecek ya. Kardeş çık oradan hadi ver o killini bana. Ölme alana, yapma bana bunu. Tamam hadi bakmayayım, çık gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Ölme oraya gel. Tozuttu bir de ya. Molotofu niye attı? Kendini patlattı. Psikopat bu adam ya. <laughs> Şuraya bir heykel dikeyim ben.
We are number one.
Evet birader, Nusa'da yargı dağıttık, on üç leş, iki bin yüz bir hasar. Ha, otuz bir kişiyle başlayan maçta on üç leş ideal bence ya. Nice.